Herkese merhaba, ben Emre Aydın. Haftalık veriler eşliğinde piyasa değerlendirme videomuza hoş geldiniz. Detaylı incelemeye geçmeden önce gelen veriler üzerinde şöyle kısaca bir bahsedelim. iki bin yirmi beşin son işlem haftasında bitirmiş bulunmaktayız. Tabii ki bu geçen süre içerisinde asgari ücrete bir zam açıklandı. yüzde yirmi yedilik gibi bir zam açıklandı. Tabii ki bu enflasyon paketi tedbirlerinin içerisinde gelen bir, e, zam oranı oldu. Bunun yanı sıra endeksimizin üzerinde olan siyasi ve hukuki baskı artmaya devam ediyor. Bu da endeksin yukarı yönlü bir hareketlilik yapmasını engelliyor. Tabii ki buna da yabancı yatırımcının, e, bizim piyasamıza giriş yapmaması, çok kısıtlı bir sayıda bir yabancı yatırımcının gelmesi, bu da tabii ki endeksi yukarı yönlü bir rally hareketini yapmasını engelliyor diyebiliriz. Şimdi kısaca detaylı incelememize geçelim. Evet, bist yüz ile başlayalım şimdi. Gördüğünüz gibi şunu kapatalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi bist yüz on bir bin iki yüz doksan dört bandında bir kapanış gerçekleştirdi. sıfır nokta otuz yedilik bir değer kaybıyla haftayı kapattı diyebiliriz. on bir bin dört yüzün üzerine bir, e, tutunma hareketliliği gerçekleştirdi ama başaramadım. Evet, gördüğünüz gibi on bir bin dört yüzün üzerinde bir tutunma hareketliliği sergilemeye çalıştı ama başaramadı. Tabii ki burada güçsüz endeksin sebebini daha önce de sizlere anlattığım gibi siyasi hukuki gelişmeler, yabancı yatırımcının iç piyasaya girmeyişi, bunun gibi birçok sebepten dolayı Borsa İstanbul, yani bist yüz endeksimiz bir türlü on bir bin dört yüzün üzerine atıp orada tutunamıyor. Bu sebepten dolayı da yukarı yönlü bir rally hareketi gerçekleştiremiyor. Tabii bu iki bin yirmi altıya sirayet eder mi? Tabii ki iki bin yirmi altıda yukarı yönlü bir hareketlilik gelecektir. Konjektür gereği, jeopolitik gereği tabii ki birçok şey gerçekleşebilir. Ekonomik çerçeveden bakarsak bunun yukarı yönlü tabii ki bir hareketlilik on iki bin beş yüze doğru bir hareketlilik gerçekleşeceği ekonomik çevreler tarafından söylenmekte. Yalnız dediğim gibi burada bir siyasi ve hukuki baskının bir nebze olsun, e, endeksi rahat bırakması gerekiyor. Gördüğünüz gibi on bir bin dört yüzün üzerine atamayan bist yüz, tabii ki bunun, e, spesifik hisseler bir miktar da olsa kar açıklıyor tabii ki ama, e, bu hisselerde bulunan yatırımcı, ancak genel anlamda bist yüz endeksi yukarı yönlü bir hareketlilik sergileyemiyor. on bir bin dört yüzün üzerine atıp orada tutunamıyor. Dolar bazlı olarak bakarsak gördüğünüz gibi şöyle yapalım.
Dolar bazlı da şu an itibariyle iki yüz altmış üç dolarda, uzun bir süredir iki yüz altmış doların üzerinde, iki yüz altmış dolar civarında bir hareketlilik sergiliyor. Bir türlü yukarı yönlü bir hareketlilik, e, yapamadığı gibi hareketli ortalamanın üzerine atamıyor. iki yüz yetmiş üç doların üzerine atması gerekiyor ki yukarı yönlü, e, dişe değer bir kar elde edebilelim. Dişe değer bir e, rally açıklayabilelim noktasındayız çünkü. Yani bu şöyle T L olarak da baktığımızda da dediğim gibi on bir bin dört yüzün üzerine atması ve orada tutunması gerekiyor ki yukarı yönlü bir rally hareketi yapabilsin. on iki bin, on iki bin beş yüz gibi seviyelere çıkabilsin. E, bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksi de uzun bir süredir tabii ki bildiğiniz üzere, e, borsamızı taşıyan endeks diyebiliriz. Ba-, bankacılık endeksimizde on altı bin iki yüz bandında haftayı kapattı. on altı bin üç yüz seksen bandında bir hareketli ortalamanın altına inmiyordu. Tabii ki bu haftayı da hareketli ortalamanın altında kapattı. Dediğim gibi buna da, e, siyasi ve hukuki gelişmeler, yabancı yatırımcının iç piyasaya girmeyişi, yani giren yabancı yatırımcı güvenli liman olarak tabii ki bankacılık endeksini görüyor. Giren bir miktar yabancı yatırımcı da yatırımını bankacılık endeksi, bankacılık hisselerine yatırdığı için, e, borsamızı bankacılık endeksi taşıyor diyebiliriz. Ama o da enerjisi buraya kadar yetebiliyor. Tabii ki burada on altı bin sekiz yüz ellinin üzerine atması ve orada tutunması gerekiyor ki bankacılıkta, bankacılık endeksi de bir rally gerçekleştirebilsin diyebiliriz. Şimdi Amerikan borsalarına geçelim. Ee, Amerikan borsalarında geçtiğimiz haftaya oran bir nebze pozitif bir hava esiyor. Tabii ki açıklanacak Fed Başkanı e, gibi birçok sebep var. Amerika'da açıklanan işsizlik verileri, bunun yanı sıra gelen bazı e, pozitif haberler tabii ki endeksi S and P beş yüz ve diğer Nasdaq, Dow Jones gibi endeksleri bir nebze olsun kötü gidişatını durdurdu ve yukarı yönlü bir hareketlilik başlattı diyebiliriz. Şimdi S and P beş yüz e, altı bin dokuz yüz otuz bandında şu an işlem görüyor. Haftayı bu seviyelere çıkarak e, gösteriyor. Tabii ki burada da e, şöyle bir uyarı da bulunacağım arkadaşlar. S and P beş yüz ve Nasdaq yatırımcısına şöyle bir tırnak içinde bir uyarım var. Uzun süredir piyasalarda bu yapay zeka satışı, yapay zeka hisselerinin bir yükselişi revaçta, bu ilgi görüyor. Burada da dikkat etmenizi, e, tavsiye ediyorum. Yapay zekaya çok fazla bir yabancı yatırımcı aldı. Yapay zekaya bir yatırımcı akını oldu. Bu da belli bir süre sonra, yani ne zaman olacağını tabii ki bilemeyiz. Ancak, e, şu anda buradan girecek yatırımcı için söylüyorum.
Bir süre sonra yüzde on beş, yüzde yirmi gibi bir geri çekilme, bir düzeltme hareketliliği olabilir. Bu S and P beş yüz ve Nasdaq yatırımcısına tırnak içerisinde bir uyarım olsun. iki bin yirmi altıda da tabii ki yukarı yönlü bir hareketlilik sergileyecektir. Ee, şöyle söyleyebilirim, yani yedi bin üzerine çıkacağını tahmin ediyoruz S and P beş yüzün. Yani bunu ekonomik çevrelerde herkes söylüyor sizin tahmininiz üzere. Yalnız dediğim gibi şu an itibariyle altı bin dokuz yüz otuz bandında işlem görüyor. Tabii ki bu yukarı yönlü pozitif ilerleyişini devam ettirecektir. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde de böyle bir yukarı yönlü hareketlilik devam ettirecektir. Yalnız burada dediğim gibi bir düzeltme hareketliliği gelebilir. Buralardan girecekler ve yedi bin üzerinden girecek arkadaşlar için lütfen dikkatli olmalarını, bu gelen düzeltme hareketliliklerinde paniğe kapılmamalarını tavsiye ediyorum. Evet, e, dediğim gibi S and P beş yüz altı bin dokuz yüz otuz bandında işlem görüyor. Bu yedi bin bandına doğru yukarı yönlü hareketlilik devam edecektir. iki bin yirmi altıda da burada hala bir yapay zeka satışı devam etmekte. Yapay zeka hisseleri, e, endeksi taşımakta. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta hareketli ortalamanın üzerinde, hareketli ortalamanın şu an itibariyle yirmi beş bin altı yüz doksan bandında işlem görüyor. yirmi altı bin yüz seksenin üzerine atması durumunda ve orada kalması durumunda yirmi altı bin dört yüz ve yukarı yönlü bir rally hareketliliği gerçekleştirebilir. Burada da S and P beş yüzde olduğu gibi teknoloji hisseleri, yapay zeka hisseleri yukarı yönlü taşımakta. Dediğim gibi burada yüzde on, yüzde on beş hatta yüzde yirmilere varan bir düzeltme hareketliliği gelebilir. iki bin yirmi altıda lütfen buna dikkat edin. Tabii ki iki bin yirmi beşte ekonomik dinamiklerle yukarı yönlü bir rally, mini rally yaptı diyebiliriz. Amerikan borsaları tabii ki Türkiye borsasına oran, e, çok fazla daha yatırımcısına kazandırdı diyebiliriz. Tabii ki gördüğünüz üzere Nasdaq'ta yirmi altı bin altı yüz seksen bandında işlem görüyor. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones tabii ki biraz daha sanayi ağırlıklı bir endeks. Dow Jones'ta kırk sekiz bin yedi yüz bandında işlem görüyor. Hareketli ortalamanın üzerinde. Tabii ki hareketli ortalamanın bir altına inmiş durumda. Ancak sonra toparlanma hareketliliğiyle birlikte şu an itibariyle hareketli ortalamanın üzerine attı. Yani kırk sekiz bin yedi yüz bandına gelmiş durumda ve, e, orada tutunma pozisyonunu yakaladığı zaman, e, kırk sekiz bin sekiz yüz ve kırk dokuz bine doğru yukarı yönlü bir hareketlilik sergileyebilir. Dediğim gibi bu tabii ki şimdi şöyle bir durum var. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed Başkanı açıklanacak. Hassett veya Bessent isimleri geçiyor. Bu iki isim de Trump'a yakınlıklarıyla biliniyor. Tabii ki, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde Anayasa Mahkemesi'nin biraz daha olaya el atması, e, burada spekülatör bir hareketliliğe izin vermeyeceği tavrı, iki bin yirmi altının Kasım aralığında yapılacak seçimler, bunlar tabii ki piyasayı bir nebze olsun sakinleştirdi diyebiliriz ama bu iki bin yirmi altıda yaşanacak ekonomik ve jeopolitik olaylarda yukarı yönlü hareketliliği devam ettirebilir. Dediğim gibi burada da yüzde on, yüzde on beş gibi bir düzeltme hareketliliği gelebilir. Amerika borsalarında yatırım yapacak arkadaşlar için lütfen bu tırnak içerisinde uyarımı dikkate almalarını tavsiye ederim. Buna göre yatırım yapmalarını ve buna göre e, tepki vermelerini rica ediyorum. Şimdi altına bakalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi altında e, şu an itibariyle altının onsu altın yatırımcısını çok fazla kazandırmış durumda malumunuz. Altının onsu dört bin beş yüz kırk altı doların üzerinde işlem görüyor. dört bin beş yüz kırk doların üzerine atmış ve burada bir tutunma hareketliliği sergiliyor diyebiliriz. Tabii ki altın iki bin yirmi beşi yatırımcısına en çok kazandıran yatırım aracı diyebiliriz ve gümüş tabii ki ve altın, bu ikisi yatırımcısını oldukça kazandırmış durumda. Tabii ki altına ilgi jeopolitik ve siyasi sebeplerden dolayı çok fazla güvenli liman algısı sebebiyle bir yatırımcı alıyor. E, altına da yatırım yapacak arkadaşlara da dikkatli olmalarını, burada bir düzeltme hareketliliği gelebilir. dört bin altı yüz dolarda çıkabilir ve burada bir düzeltme hareketliliği gelebilir. Lütfen buraya da dikkat edin. Yani altının beş bin dolara iki bin yirmi altıda beş bin dolara geleceği artık bilinen bir şey diyebiliriz. beş bin dolar altının onsu göreceği artık ekonomik çevrelerce bilinen bir şey. Tabii ki burada düzeltme hareketliliği gelebilir. Bu yüzden de bu pozisyona girecek arkadaşlar için lütfen buralara dikkat etmelerini, duygusal hareketlilikler yapmamalarını tavsiye ediyorum. Gümüşe bakalım. Gümüş de yetmiş altı dolar seviyesinde şu an itibariyle işlem görüyor. Tabii ki gümüş de yatırımcısını oldukça kazandıran bir yatırım aracı. Ee, gümüşe de şöyle diyebiliriz. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde tabii ki bu seksen beş doların, doksan doların, hatta yüz dolara ulaşacağını söyleyenler var. iki bin yirmi altının sonlarına doğru. Tabii ki ama şöyle bir durum var. Gümüş daha volatil bir yatırım aracı olduğu için e, siyasi ve jeopolitik olaylara çok fazla ani tepki verebiliyor. Yukarı ve aşağı yönlü çok hızlı e, aşırı reaksiyon verebiliyor. Bu yüzden dikkatli olun. Düzeltme hareketliliğinde duygusal davranmayın. Ha, gümüşe buradan girilir mi? Şimdi bunun için net bir şey söyleyemem. Ama gümüş tabii ki yüz dolar bandını geleceğini tahmin ediyorum ben de. iki bin yirmi altıda da yüz dolar bandına gelecektir. Tabii ki bu arada gelme esnasında yapabileceği volatil hareketlilikler, düzeltmeler tabii ki sizi duygusal hareketliliğe sürükleyebilir. Ama uzun vadeli yatırımcıysanız, tabii ki biz burada onlara konuşuyoruz. Uzun vadeli yatırımcılar tabii ki gümüşü de tercih edebilir. Gümüş iki bin yirmi altıda da altın ve gümüş yatırımcısına kazandırmayı devam edeceğini söyleyebilirim ben kendi adıma.
Şimdi kriptoya bakalım. Evet, kriptoda malumunuz piyasa oldukça negatif. Uzun zamandır kripto cephesi e, negatif seyrediyor. Bu da yatırımcısını oldukça yormuş durumda. Tabii yılbaşına bak, yılbaşından bu yana bakarsak yatırımcısına yüzde yüzün üzerinde bir kazanım elde ettirmiş diyebiliriz. Ancak bir süredir tabii ki yatırımcısı e, negatif durumda. Bitcoin'de bu yaşanan, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan bazı olaylar ve yatırımcının kırılan güveni sebebiyle, kriptoya olan kırılma, kırılan güveni sebebiyle yatırımcı biraz daha temkinli diyebiliriz bu konuda. Yani altının bu kadar yukarı yönlü hareketlilik yaptığı bir dönemde Bitcoin ve altcoin'lerin bu kadar e, negatif durması çok olağan bir şey değil. Ama burada dediğim gibi yatırımcının kırılan güveni, Amerika Birleşik Devletleri'nin Fed Başkanı'nın belirsizliği pozisyonu ve orada yaşanan durumlar, e, Amerika Birleşik Devletleri Çin arasında yaşanan ticari savaş gibi bunun birçok etkisi, birçok etkenden dolayı Bitcoin çok aşırı negatif durumda. Dediğim gibi yılbaşından bu yana yatırımcısına yüzde yüzün üzerinde kazandırmış bir yatırım aracı. Sadece kısa bir süredir negatif durumda. Bu da sizi yanıltmasın. Benim tahminim iki bin yirmi altıda da kripto e, yatırımları yatırımcısına kazandırmaya devam edeceğini tahmin ediyorum ben. Bitcoin özelinde bakalım. Şu anda seksen yedi bin dolar da işlem görüyor. Tabii ki e, değişkenlik gösteriyor ama seksen üç bin doların altına düştüğünü söyleyemeyiz. Burada bir hareketli ortamının altında, doksan bin doların altında bir işlem görüyor. Tabii doksan doksan üç bin dolar bandına çıkmaya, toparlanma hareketliliği yapmaya çalışıyor ama bir rüzgar, bir yatırımcı alamıyor arkasına. Çünkü burada dediğim gibi kırılan bir kripto yatırımcısı var. Bir de yeni yıl öncesi yatırımcı biraz daha nakit pozisyonda kalmak istiyor. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde ona göre pozisyonlanacak. Yatırımcının biraz nakit pozisyonda kalması gayet doğal bir şeydir. Ama ben iki bin yirmi altıda da Bitcoin ve birçok altcoin'in de yatırımcısına kazandırmaya devam edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi kripto üzerinde çok fazla istatistiksel bir şey söyleyecek durumda değiliz. Burada tamamıyla yatırımcının reaksiyonuyla alakalı. Şu an itibariyle seksen yedi bin dolar bandında işlem görüyor. doksan ve doksan üç bin doların üzerine atması ve orada tutunması durumunda Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareketlilik geleceğini söyleyebiliriz. Daha önceki videolarımda da söyle-, söylediğim gibi doksan üç bin bandı sizin için bir alım noktası olabilir. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da hareketli ortalamanın altında şu an itibariyle iki bin dokuz yüz dolar bandında işlem görüyor. Dediğim gibi Ethereum'da da alım noktası olarak üç bin üç yüz elli dolar orada çıkması ve orada tutunması durumunda bir alım gerçekleştirmenizi tavsiye ederim. Ethereum'da Bitcoin'de olduğu gibi negatif durumda şu an itibariyle ama iki bin yirmi altı yılında yatırımcısına kazandıracak pozisyonlardan alım yapılabilir mi? Tabii ki genel olarak şu an itibariyle kripto, e, oldukça uygun bir pozisyonda diyebilirim. Tabii ki bu da sepette, yani portföyünüzde kripto yatırımınızı lütfen yüzde beş veya yüzde on gibi bir limit koyarsanız bu sizi çok fazla sarsmaz. Dediğim gibi yani portföyünüzde muhakkak kripto bulundurun. Ancak bunun payını yüzde beş veya yüzde on gibi bir limit koyun. Yani burada Ethereum, Bitcoin olabilir, Ripple, Solana, herhangi bir e, coin olabilir. Ancak dediğim gibi burada yüzde beş veya yüzde on gibi bir pay bırakın. Çünkü kripto çok fazla hareketlilik sergileyen bir yatırım aracı. Bu da sizi duygusal hareketliliğe itmesin diyebiliriz. Dediğim gibi Ethereum'da üç bin üç yüz elli dolar bandına gelmesi halinde bir alım yapmayı ve yukarı yönlü bir hareketlilik geleceğini tahmin ediyorum ben. Ripple'a bakacak olursak şu şekilde. Ripple'da şu an itibariyle bir seksen dörtte işlem görüyor. Buralarda bir yukarı yönlü, yani bir doksan ve ikinin üzerine atması gerekiyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Ripple'da tabii ki uzun süredir yatırımcısı satmadı ama e, gelen bu güven kırıklığı ve Ripple'ın yukarı yönlü taşımayacağı hareketliliğinden sebebi e, şirketler ve bazı bireysel yatırımcılar e, Ripple satışı gerçekleştirdi. Dediğim gibi burada da ilk önce bakılacak, yani Ripple'da şöyle söyleyebilirim size, iki nokta on sent bandına geldiğinde yukarı yönlü bir hareketlilik gerçekleşecektir. Onun altındaki hareketlilik tamamıyla yukarı aşağı yönlü hareketli ortalamanın altında ve üstüne bir testere hareketi olacaktır. Dediğim gibi iki nokta on dolarla bir doksanın altında bir seksen arasında bir işlem görecektir. iki dolar ve iki dolar on sentin üzerine atması durumunda da Ripple yukarı yönlü bir hareketlilik sergileyecektir. Solana'ya bakacak olursak Solana'da dediğim gibi hareketli ortalamanın altında yüz kırk altı doların altında şu an itibariyle yüz yirmi bir dolardan işlem görüyor. Dediğim gibi Solana'da burada bir tutunma hareketi, bir toparlanma hareketliliği yapmaya çalışıyor. O da iki bin yirmi altıda da yatırımcısını kazandırmaya devam edeceğini umuyorum. Kazandırmış bir e, kriptodur. Bu sebepten dolayı da Solana yatırım yapacak arkadaşların giriş noktası olarak yüz kırk altı doları beklemesini ve orada bir tutunma hareketliliği sergilemesinin ardından Solana'ya bir yatırım yapmasını tavsiye ederim. Tabii ki uzun vade yatırımcısıysanız bu da sizin için e, bir nokta sayılabilir. Yani yüz yirmi dolar Solana için iyi bir fiyat diyebiliriz. Tabii ki uzun vadeli yatırımcı için. Adaya bakalım. Ada gördüğünüz gibi yatırımcı adada çok fazla bir umut kırıklığı e, yaşadı. Tabii ki bireysel satışlar da geldi burada. Bu otuz yedi sentin altında düştü. Bu da aşırı e, negatif demektir. Yani şu an itibariyle otuz dört sentte işlem görüyor. E, çok aşırı uygun bir durumda. Yani otuz yedi sentin altına düşeceğini tahmin etmiyordum ama burada gelen bireysel ve şirket sat-, satışlarının ardından E, A D A'da negatif bir seyir işledi. A D A'nın da tabii ki pozisyon alımı için kırk sekiz sent beklenmesi, kırk sekiz veya elli sentin üzerinde bir tutunma hareketliliği sergilemesinin ardından A D A'da bir yatırım yapılmasını tavsiye ediyorum ben. Şu an itibariyle dediğim gibi e, hareketli ortalamanın altında olması kırk sekiz veya e, otuz dört sent arasında bir işlem görmesi e, dediğim gibi yukarı yönlü bir tutarsızlık hareketliliğidir. kırk sekiz sentin yani elli sentin üstüne atması durumunda bir yatırım yukarı yönlü yatırım hareketliliği sergileyecektir. Burada da yatırım yapacak arkadaşlar için, pozisyon açacak arkadaşlar için de kırk sekiz veya elli senti dikkate almalarını tavsiye ederim. Sui'ye bakalım. Sui'de de şöyle günlük bakalım hemen. Sui'de de şu an itibariyle bir nokta otuz sekiz sentten işlem görüyor. Dediğim gibi Sui'de de giriş pozisyon noktası olarak yani hareketli ortalamanın altında diğer kriptolarda olduğu gibi bir nokta seksen sentin üzerine çıkması, e, orada tutunma hareketliliğini sergilemesinin ardından bir yatırım yapmanız sizin için uygun olacağını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi e, bir nokta on dördün altına gelmesi durumunda da tabii ki e, kırk altı sente kadar gerileme yaşayabilir. E, yukarı yönlü hareketlilik olarak da bir nokta seksen dördün üzerinde tutunması yukarı yönlü iki yirmi ve daha sonra üçlere doğru bir hareketlilik sergilemesine sebep olabilir. Link'e bakalım. E, linkte de şu an itibariyle hareketli ortalamanın çok fazla altında olmasa da e, bir nebze altında iki nokta yirmi bir sentten işlem görüyor. E, on üç nokta yetmiş dokuz doların üzerine çıkması ve orada tutunması durumunda on altı seksen gibi bir yukarı yönlü hareketlilik sergileyebilir. Aşağıda ise dokuz nokta yirmi sekizin altına düşmesi durumunda yedi yirmi ikilere gerileyebilir. Burada da dikkatli olun, çok düşeceğini tahmin etmiyorum ancak dokuz yirmi sekizin altına düşmesi durumunda yedi yirmi iki gerileme sağlayabilir. Burada da takip etmeniz gereken eşik on üç dolar yetmiş dokuz sent diyebilirim. A V'ye bakalım. A V'de de şu an itibariyle şöyle düzeltelim. Bakalım A V'de de şu an itibariyle e, gördüğünüz gibi yüz elli altı dolardan işlem görüyor. Hatta şöyle yapalım. Evet, A V'de şu an itibariyle yüz elli altı dolardan işlem görüyor. yüz elli altı dolar bandında tabii ki hareketli ortalamanın alt limitine gelmiş durumda. Buradan aşağı düşmesi durumunda yüz kırk yedi doların altına düşmesi durumunda yüz on dört dolara gibi bir gerileme sağlayabilir. Yukarı yönlü hareketlilikte de pozisyon açacak arkadaşlar için dikkat etmesi gereken nokta iki yüz dolar bandına gelmesi ve orada tutunması durumunda yukarı yönlü bir hareketlilik sağlayabilir. Bu sebepten dolayı da A V'de pozisyon açacak arkadaşlar için iki yüz dolar bandını, psikolojik bandını takip etmeleri ve burada bir pozisyona e, tutunma hareketliliğinin ardından bir pozisyon açımı yapabilirler. Onun altında kalması durumunda dediğim gibi yüz kırk yedi dolarla iki yüz dolar arasında bir test hareketliliği gerçekleştirebilir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, kısaca piyasayı göz gezdirmiş ve değerlendirmiş durumdayız. Ee, dediğim gibi iki bin yirmi beşi bitirdiğimiz şu dönemde iyisiyle kötüsüyle, e, pozitifiyle negatifiyle bir sürü yatırım yaptık. Bunun bir geri dönüşünü aldık. Tabii ki iki bin yirmi altıdan, e, umutluyuz. E, ancak dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki. iki bin yirmi altıda da yatırım yapacak arkadaşların dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Tabii ki iki bin yirmi altıda da yatırım için birçok pozisyonlar, birçok durumlar gelecektir. Altın ve gümüş, bunun yanı sıra Amerikan borsalarında her ne kadar bir düzeltme hareketliliği gelse de tekrar yukarı yönlü bir hareketlilik olacaktır. Dediğim gibi Russell iki bine de, e, dikkat etmenizi, orada da bir değerlendirmeyi almanızı tavsiye ederim. E, bunun yanı sıra teknoloji hisseleri de yatırımcısına kazandırmaya devam ediyor ama çok fazla yatırımcı aldığı için burada da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kriptoda da iki bin yirmi altıda da muhakkak bir pozitif hava yakalayacaktır. Bu negatif durumu geride bırakacaktır. Tabii ki bunun yanı sıra, e, jeopolitik ve siyasi gelişmeler de bildiğiniz gibi piyasayı etkiliyor. Bunu da izleyeceğiz hep birlikte. Başka şöyle söyleyebilirim. Uzun vadeli yatırımcı her zaman kazanır. Her ne kadar negatif gitse de uzun vadeli yatırımcı muhakkak kazanacaktır. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, kazançlı, mutlu yıllar diliyorum hepinize.